Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Siz de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz arkadaşlar konu neyse niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oluyor. Hepinizin gönlüne sağlık. Hoş geldiniz diyorum. Birbirimizden farklı bugün sıkıntılarımız mevcut. Bu bir kolektif açılım arkadaşlar. Yani uyanlar sizin, uymayanlar evrenin olsun diye niyetleniyorum ben. Siz de aynı şekilde kendiniz adına uyanlar benimdir, uymayanlar evrenindir deyin. Ve niyetlenelim bakalım neler söyleyecek. Neyse halimiz o çıksın bizim falımızda. Dediğim görsellerimi de size göstereceğim fincanda güzel enerjiler olsun. Bizi doğru yönlendirsin ve güzel rehberlik etsin diyorum ve başlıyorum yorumlamaya. Ben hep söylerim, aramıza yeni katılan arkadaşlarımız tabii ki de da bilsinler diye tekrar söylüyorum her açılımımda. Şimdi son zamanlarda zihnimizde şu yaşadıklarımız hala varsa yeri, gönlümüzde, zihnimizde, yüreğimiz atamadıysa yansıyor. Bu da öyle bir açılım oluyor genelde. Ben de bahsediyorum o kısımlardan. İşin içinde resmiyet ama çok laf var. Çok söz, çok laf, çok karışık, çok beyin. Hani herkesin bir fikri olan bir resmiyet geçirmişsiniz. Ha, resmiyet bitmiş mi? Bana kalsa bitmiş zaten. Artık ayak sesleri yani bunlar son. Hani uzatma olur mu? Hani bugününüzde görüyorum ama sonrasında göremediğim için de arkadaşlar bana kalsa resmi süreciniz varsa ide de hani varsa ide bitti diyor bu fal bana. Şimdi bu köprü, yani şöyle söyleyeceğim arkadaşlar, sırtınızda koca bir ev, kocaman bir yük, böyle bir yani kamburunuz çok büyük arkadaşlar sizin. Bu da derdiniz, tasanız, kafanızın karışıklığı, işte sırtlandığınız şey çok demektir. Çorap, hayır. Çorap söküğü gibi değil de onun adı. Şey var, bildiğiniz pelik örgü ama hasır ipten örülmüş. Hasır ipten örüldüğünü gördüğüm koca bir şey var, halat var. Yani halat beyaz da sanki böyle ucu kaçmış çorap söküğü misali sökülüyormuş gibi. Sizin yükünüzde hani gerçekten önünüzü göremediğiniz, bu resmiyetin sizin için çok önemli olduğu bir dönem. Hani öyle köklü, öyle bağlıyız dediğiniz bir insanla öyle maalesef çorap söküğü gibi bağınız sökülmüş ki. Hani dersiniz ki yani ya ben burada bildiğiniz halat örgüsü görüyorum ama bu örgünün ağzı açılmış arkadaşlar ki hani şey gibi kadınlar bilirler.
Tığ ilmek kaçırır, hepsi gider ya, yakalayamazsın, işte yakalamaya çalışırsın. Orada bir ilmek kaçmış. Yani bu örgü bir de halat o. Bu halat kaçmış. Demek ki bağınız sarsılmış dedirtiyor bu görselde bana. Şimdi bunun dışında arkadaşlar sürekli terslik yapan bir H harfi görüyorum ama ters. Adama bakıyorum ters duruyor. H gerçi kadın mıdır adam mıdır bilmiyorum, oturuyor da. Arkadaşlar bir insan iki tane insana azarlarcasına bağırıyor. Bu sizin evinizin büyüğü. İki oğluna iki evladına bağırıyor olabilir. Ama bir H harfi var. H harfi küçük H ama ters duruyor. Yani burada arkasında tutmuş bir de bu H harfini. Gizli kapaklı bir şey var. Bir şeyleri gizliyor. Gizlediği için ortaya döküldü. Bu büyük o yüzden size bağırıyor. H sizdedir, kardeşinizdedir. Hani bağıranda değil, yanınızdakinin arkasında çıkmış. Azar yiyenin arkasında H ters durmakta. Bunun sizin için bir mesajı elbette ki vardır. Ve bu azar sonrasında arkadaşlar sizin artık <clears throat> birileriyle veda ediyorsunuz siz. Ben bu faldan şunu çıkartıyorum. Bu insan kocaman, çok güçlü, geride bırakıyor birilerini, bir şeyleri. Yani o halat söküldü, bağ koptu, artık ne derler, eteklik taşlar döküldü. Yani sonuç olarak bir var olan durumla alakalı net yüzleşme, net bir hesaplaşma, net bir hesabı bağı kopartma, kesme, bir bitiş ve yeni bir başlangıç. Karşınızdaki insanın çok da bu arada deli huni gibi görüyorum. Karşınızda biri var. Eşinizdir, sevgilinizdir. İşte bunca karışıklıkta hani böyle hala deli deli cesaret gerektirir. Deliden kastı budur bu falda. Cesaret toplayacak yanınızdaki insan. Onun cesaretiyle siz ancak ayaklanabilirsiniz. Yanınızda biri var, cesaretleniyor. Boşanmak üzeresinizdir. Bitmedi bu dava ama hayatınızda başka biri vardır. Düşünün ki hayatta neler yaşıyor insanlar. Belki de nikah devam ediyor da yıllardır yüzünü görmediğiniz birisiyle devam ediyor yani. Öyle o kadar uzaksınız ve hayatınızda biri var gerçekten. Ama resmiyette bitmediği için de özgür de değilsiniz. Prangalar var. Burada bir kişi iki kişiye bağırıyor. Belki de bu cesaretini toplasana şunu yap diyecek yanı başınızdaki insanın büyüğüydü bağıran. Ama burada o cesaretini toplayacak, sizi yepyeni bir sayfaya alıyor. Bir de bir hesap bağı kapatmak, işte bunun adı neyse sizin için. Bir bitiş söz konusu, bir başlangıç söz konusu. Bu başlangıcı yapan kişiye güvenin derim, biraz deli gibi çıkmış. Başında huni ibaresi, yani delilik, yani cesaret gösterecek. Bir şeyleri gözü karalık yapmazsa başlatamayacak zaten. Olayınız bu gerçekten. Başlatıyor ama içiniz rahat olsun bu anlamda. Yanınızda 1, 2, 3 kişi sizi çok güzel bir şekilde destekliyor arkadaşlar.
Yani bu ekonomik krizler değilse de bunun adı işte bir sıkıntıysa da ekonomik olarak bir sizi bir kaosunuz varsa da sizin yaşadığınız parasal olarak ama bu parasal sıkıntınıza rağmen yeni bir işe kalkışmak bu şartta bu zamanda doğru mu? Hayır, siz çekiniyorsunuz ama yanınızdaki başlatıyor, başlasın. Yani yanınızdakiyle başlatacak olduğunuz bir şeyin çok hayırlı olduğunu, 3 kişiden güzel destek alacağınızı görüyorum. A, Ş, S. A var, Ş'yi net görüyorum, S'yi net görüyorum. Çok enteresan, 83 rakamı görüyorum burada. 83 desek yani 2,5 ay sonra demek mi? Gerçi bugün hani daha Haziran'dayız. Buradan bir 10 gün desek neredeyse hemen hemen 10 günümüz var. Yani 83 görüyorum ben burada. 30, 60, 90 desek daha 3 aylık değil de sanki 10 günde buradan 2,5 ay desek yani. Temmuz, Ağustos. <clears throat> Nitekim Ağustos'un sonuna geliyor. Sizin 83 ya da 89 rakamı ile alakalı bir bağınız var. 3 kişi sizi takdir ettikten sonra Temmuz ayındaki mücadeleniz rahatlayacak. Aşk yazarcasını A, Ş'yi net görüyorum. Sonrası S verdi. Birbirine bağlı bir çiftsiniz arkadaşlar. Yanı başınızdaki insanın parasal gücü yerinde olacak. Sizi güzel destekleyecek. Patronunuz da tutan bilmiyorum. Bir şekilde herkesi işten kovup bir tek sizi mi tutuyordur? Burada delilik o mudur bilmiyorum. Ama bu kişinin Haziran'ın sonunda delilikle sizde 3 kişi takdir toplayacağınız ve de parayla alakalı bir şeyin başında, yani üstündesiniz. Bir malın üstünde gibi çıkmışsınız da bu tabii ki de kişiye göre arsadır, kişiye göre evdir, kişiye göre borçtur, kişiye göre zamdır. Parasal bir konu var, onun üzerindesiniz. Ağustos sonunda ve rahatlamışsınız. Özellikle aşağıda kalan insanlar var, size yukarı yukarı bakıyorlar. Yani insanlara kendinizi kanıtlamış olacaksınız. Saygınlığınız artar demektir. Aşağıdan bakıyorlar size. Adınızın adı yani işte bir terfi, yetki verilir. Müdür derler artık size. Bir şekilde siz onların büyüğü gibisiniz burada. Yaşça değil, görevce, konumca, paraca, yani işi siz yönettiğiniz için hayranlık duyuyor olabilirler. 83 ya da 89 gibi duruyor o rakam. Çok emin olamıyorum. Bu da 2,5-3 ay tekabül etse bile arkadaşlar. 3 ay desek bile sizin hani Temmuz, Ağustos sonu verdi buraya. 2,5 ay ya bu. Ve iki kişisiniz. Nasıl sarılmışsınız? Nasıl kalbiniz var? Yani ben burada sizi Eylül itibariyle diyelim. Bir şekilde Eylül'ün 3'ü 5'i galiba sarkacak belli ki. Eylül'ün ilk haftası itibariyle arkadaşlar sizi şurada kalbiniz çıkmış ya. Aşk, bildiğiniz kalp var şu ikilinin, bakın.
Başınızda kalp var, yani aşk var burada. Ev alırsınız, ev satarsınız, borcun üstüne çıkmışsınızdır. Yapamazlar dediler de sizin eşiniz sizi bir cesaret verdi, bir güzel bir şey yaptınız. Bu 2,5 aylık süreç sizin için öyle güzel gider ki, evet parasal bir parayla ilgili verdi. Bakın yine para, top önünüzü tıkamış kaya gibi. Sizin sorun ettiğiniz bir şey bu. Siz o eşi, yanınızdaki partneri bir dinleyin. Zaten o partner şu an sizin sevgilinizse de eşiniz yolunda ilerleyecek. Çünkü doğru insan sarılmışsınız. Özellikle Eylül başında bir eviniz varmış gibi, kafanızda bir kalp çıkmış gibi. Yani doğru insanlasınız. Partner durumunuz sizin hayırlı bir insanla, sizi maddi manevi destekleyecek bir insanla ve kendinizi aşk dolu hissedeceğiniz bir insanla olacak. Güzel gözyaşınız var. Özellikle parayı tıkadığınız nokta bakın kariyer hayatınızdan verdi. Kaya. Bu bir kaya. Bu sizin yüreğinize oturmuş bir kaya arkadaşlar. O yüzden şöyle söyleyebiliriz buna. Bir kere iki kişi, gerçekten yanınızdaki kişi iki var. İki kişi sağlı sollu bir para konusunu tıkanmışlığı böyle şey yapıyorlar gibi. Aşındırıyorlar o kayayı. Yapacağınız çabalarınız olacak. Yanınızdaki insanla birlikte bunun üstesinden geleceksiniz. Çünkü Eylül itibariyle dedik ki çatınız var, kalbiniz var dedik. Bakın şimdi Eylül itibariyle zaten önünüzü falınız temiz zaten. Yani sonrası temiz. Sizin mücadeleniz burada 3 ay desek bile son 3 ayınız kalmış. Sonrasında çünkü ciddi bir rahatlık söz konusu. Hatta burada partnerinizle alakalı olarak böyle yalnız sizin bu partneriniz, yani hayatınızdaki kişi bana kalsa erkek olarak veriyor. Kafasında böyle ip var. İpine böyle mandallar takmış. Bu biraz marjinal bir karakter olabilir. Sürekli yeniliklere açık bir insan olabilir. Çok üretken olur, çok çalışkan olur, çok cesaretli olur. Hani deli dedik, huni dedik, bunun daha ötesinde, cesaretliliğin de ötesinde üretmeye müsait, oturduğu yerden 5 tane iş düşünüyor falan gibi bir şey var burada. Kadın ona baka duruyor ama bu ikili devam eder. Yani bu ikilinin geleceği bize güzel bir çift, doğru bir birliktelik, kısmetli bir evlilik hayatı, mutlu bir aşk hayatı der. Hani burada bir el alem karışıklığı varmışsa bile geride kalıyor diyor. Sen çünkü bu adam yerinde durmaz. Bu arada çok güzel gözyaşlarınız akmaya da devam ediyor. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz bilemedim de evet şu an. Dolayısıyla sizin yavaş yavaş acele etmeden 83 ya da 89 dediğimiz günler sizin için hayırlı zaman dilimleri olacak. Yani öyle armut piş ağzıma düş değil ama şu 3 aylık mücadeleniz sizin karşılığını alacağınız bir zaman dilimi.
Şimdi bu karışıklık öyle bir, ya bu adam, <laughs> bu gördüğüm partnerdeki adam var ya, şimdi bir ket çiziyor. Üzülüyorsak görüşmeyelim diyor ya. Annemse annem, benim babamsa benim babam, senin annense senin annen. Üzülüyorsak biz görüşmeyelim iyisi mi diyor. Hakikaten sorunlara set çekmiş. Yani bu sizin için tabii ki de bir anlamı vardır. Set çekildikten sonra zaten daha duruluyorsunuz, biliyor musunuz? Ya daha çok kafanıza takmayacaksınız gerçekten set sonrasında. Ya da siz seti çekince oradaki canınızı üzen yakınlarınız şey diyorlar herhalde, daha sakinliyorlar, farkındalar sizin artık tavır sergilediğiniz. Ama hak geçiyor mu deseniz geçmiyor arkadaşlar ya. Herkes burada hakkını almış derim. Yani 3 kişi de karşılıklı karşılıklı konuşuyorsunuz derim. Dolayısıyla benim burada gördüğüm şey şu. Sizin bir seti çekin, arkanıza bakmayın. Doğru söylüyor eşiniz ya da partneriniz. Çünkü orada bir senin annen benim annem durumu var. Çekirdek aile kalmakta fayda var. Zarar görmüşseniz arkanızı döneceksiniz. Seviyorlarsa da sabırlı olmalarını gerektirecek bir şey yaptıysanız da, hani yaptılarsa da tavrınızı alıyorsunuz. Daha huzurlusunuz. Yani o seti siz değil, yine yanınızdaki o cesaret eden kişi çekiyor, bana kalsa erkek. Yani ben böyle görüyorum açıkçası arkadaşlar. Şimdi dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bugünlük benden bu kadar. Ve her yeni bir gün yeni bir açılımla karşınızda oluyorum. Hem sabah hem akşam yeni katılan arkadaşlarımız var. O yüzden burada belirtiyorum. Hep söylerim. Arkadaşlar ben tabii ki de uzunca da bir süredir birlikteyiz ve ilk gün itibariyle desteklerini esirgemeyen tüm arkadaşlarımın gönlüne sağlık. Hepinize çok teşekkür ederim. Yüz yüzeydik. Sizin falınıza bakıyordum. Şimdi de sohbet ediyoruz gibi hissediyorum ve toplu teşekkür edebileceğim bir alan. Çok herkes yazıyor ve dönemiyorum yoğun olduğum için. Bu sefer ben üzülüyorum. O yüzden burası benim toplu teşekkür etme alanım ve bu açıklamaları da bu sebeple yapıyorum. Hepinizin gönlüne, yüreğine sağlık, teşekkür ederim. Şimdi süreçte biz neyi öğrendik aslında? Sağlığımızın ne kadar değerli olduğunu öğrendik de anlayan var mı, anlamayan kaldı mı bilemiyorum inanın çok. Çünkü şey var ya, İnsanoğlunun kalbinde ne varsa karşılığını görecek. Sen bir insan olarak fitne, fesat, haset varsa aslında senin karşılaşacağın şeyler de onlar. O yüzden hep diyorum ki Allah herkesin kalbinin ekmeğini yesin. Ölümlü dünya, yeni çıktık bu dönemden, yani sağlıkla ilgili yeni çıktık. Sen bu ölümlü dünyada bir başkasının aşkına, işine, rızkına nasıl göz dikebilirsin? Çok anlam veremiyorum. Bu gibi insanlar inşallah bizler ve evlatlarımızdan da uzak dursunlar. Tek duam budur. Bu da benim hayattaki görüş açım. O yüzden sizinle paylaşıyorum. Yani görüş açım şu benim. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Beddua etmeyin arkadaşlar. İlahi adalet er geç tecelli edecek mutlaka. Tabii ki de bugün sınandık ve eyvah dediğimiz noktadayız ama bir kapı açılıyor. Rabbim o kapıyı açıyor.
Bir arkadaşımız bana demiş ki Buket Hanım ücretsiz psikolog gibisiniz. Sizi her gün dinliyorum. İnanın bunu duymak, bunu hissettirmek karşı tarafta birinizin bile ki çok kalabalığız. Hepinize teşekkürler. Böyle pozitif enerjiler almanıza ya da bana bu enerjiyi göndermeniz beni çok mutlu ediyor. Yani bu gönül işidir diye düşünüyorum ya. Bir insanın gönlünde bu tarz şeyler mutlu oluyorsa bu insanın gönlünde vardır ama haset fesat varsa farklıdır diye düşünüyorum. İşte burada. O yüzden Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin. Sizin için de temennim bu. Sizin de kalbi güzellerden olup ya karşılığını hemen alanlardan olun diye temennim sizin adınıza da. Bir kapı kapandı, sınandık mı? Bilin ki yarın çıkış noktamız olacak arkadaşlar bizim. Sınanıyoruz, vardır almamız gereken bir ders. Bir kapı kapanır, bir kapı açılır. Rabbim gerçekten yarınlardan umudunuzu yitirmeyin. Hayırlı olanları versin Rabbim yeter ki. Ve de tabii ki de sağlıklı da sınandık. Orada herkes kendi dersini kendi aldı diye umuyorum. Bugünlük benden bu kadar. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıklı kalın ve hepiniz hoşça kalın.